E T C değil mi?
Vesaire demek. Et cetera demek. He was the only candidate to win the election. Seçimi kazanacak tek adaydı o diyor. He was the only candidate. Bunu candidate diye okuyanlar da var. Candidate, candidate. To win the election. Yani seçimi kazanacak, kazanabilecek tek adaydı. They were not after his money. Onun parasının peşinde değillerdi diyor. Bak after yazıyor. Ne demek after? Sonra demek. After your money dersen senin paranın peşinde demiş olur.
We were ready for any kind of attacks. Herhangi bir, her türden yani saldırıya karşı hazır idik diyor. Hatırlatmak için yine simple past tense'de birkaç cümle yazdım. Past continuous, past continuous. Asıl önemli olan ne past continuous ne simple past. İkisinin kombinasyonu. Şu ne demiştik? İşte yesterday, two days ago, last night, last year gibi ifadeler bize simple past tense'in habercisi değil mi? Bunları hatırlıyoruz. Detonate, patlatmak demek. They arrested him yesterday. Onu dün tutukladılar. She crossed the border. Sınırı geçti. Two days ago. Bir de border diyorlar bizde, biliyorsun değil mi? Border.
Evet.
Buradan yürü.
Geçti de sınırda kişinin duvarı
İşte buradan yürüme bunlar. Border. Border'dan yürümüş. Şimdi şunu Allah aşkına bir okur musunuz? Ara verelim ondan sonra.
Policy. Policy.
Policy. Değil mi? Siyaset demek policy. Ama hangi siyaset? Politics değil. İzlenen siyaset. Yani şirket siyaseti olur ya. O tarz.
Bir anlamı daha var bunun. Sigorta poliçesi. Manyağın biri bunu poliçe diye herhalde okumuş. Sigorta poliçesi diye bize de oradan poliçe diye kalmış tahmin ediyorum. Başka bir kelime koymak yerine policy, policy. They detonated a powerful bomb. Güçlü bir bomba patlattılar dün. Nerede? Near the stadium. Stadyumun yanında, yakınında. Ne zaman? Dün gece. Bunlar hep hani hatırlatmak için yazdım sadece. Bu ifadeler simple past tense'in olduğunu şey yapar. Sadece bu da değil. Ne diyelim? In in the nineteen twenties. Böyle bir ifade gelmişse, yani bin dokuz yüz yirmilerde, in two thousand five hundred B C, büyük ihtimalle buraya simple past gelecektir. Ben inceledim. Bizim çıkmış doksan iki yılından beri çıkmış sorularda şaşmamış, hep o, o şekilde almış. Gerçekten de öyledir. Ama ben bunu kural diye koyamam. Onu söyleyeyim size. Çok büyük ihtimalle burası simple past olacaktır.
Şimdi past continuous tense yapıyordu, ediyordu demenin İngilizcesi. Mesajı şudur aslında, ne amaçla kullanılır? Geçmişte bir zaman noktasında ne yapıyordun onu anlatmaya yarar. Asli görevi budur. Yani işte at seven o'clock, saat yedide he was studying for the final exam. Final sınavı için ders çalışıyordu. Bunun size şu mesajı yoktur. Yani ne kadar süredir çalışıyordu derdi o değildir. Saat yedide ne yapıyordu onu anlatmak. At this time yesterday, dün bu vakitte they were driving to Ankara. Ankara'ya arabayla gidiyorlar. Ne zaman harekete geçtiler, ne kadardır şey yapıyorlar yazmıyor burada. Verdiği şey bu. Bir de arka plan ifadesi. Background olması lazım. Yani daha doğrusu bunu, bu tense'i yapıyordu, ediyordu tense'ini daha çok arka planı anlatmak için kullandığımızı unutmamamız gerekir. Soruları cevaplarken. Bir background ifadesidir. Past continuous tense. Bu aşamalar en basit kısımları. Asıl işimiz şimdi başlıyor. Yani past continuous'un formülasyonunu unutmayınız. Yapıyordu, ediyordu demek. Verdiği mesaj belli. Belli bir geçmiş zaman noktasında ne yapıyordun onu anlatmak. Başka bir şey değil. Şimdi asıl işimize geçebiliriz.